Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok güzel bir uygulamayla sizlerle beraberim. Bugün arkadaşlar Instagram sınırsız beğeni hilesi yapabilirsiniz. Çok kolay. Video sonuna kadar dikkatli dinlerseniz anlarsınız. Evet arkadaşlar, bu uygulamanın linkini açıklama kısmında bırakacağım. Zaten gördüğünüz gibi hemen otomatik kendisi jeton topluyor. Bu yabancı, İran olabilir, Farsça çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi hemen size göstereyim. Burada kendi yani gerçek orijinal hesabınıza girmeyeceksiniz. Fake hesapla jeton kasıp orijinal hesabınızı göndereceksiniz. Bu benim orijinal hesabım. Burada size gösteriyorum işte arkadaşlar kaç tane takipçi gönderebiliyorsunuz. Şimdi benim elli tane jetonum var. Burada elli iki istiyor. Zaten burayı jeton kasa kasa işte yedi bine kadar kasabilirsiniz. Onun, onun videosu da gelecek. Sen nasıl, nasıl kasılır falan diye videoları da gelecek. altmış dört tane jeton kasmışım arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bir bekleyelim, biraz daha kasılsın da sonradan hemen kendimize bir takipçi gönderelim kanıtlı olsun diye. Evet arkadaşlar, burada beğeni de gönderebilirsiniz. Bu uygulamada çok güzel bir özelliği var. Dedim ki ben sen otuz tane beğeni istiyorsun. O kendisi kendi uygulama sana üç yüz tane ya da dört yüz tane değişiyor. bin tane beğeni istediysen o on bin gönderiyor. Yani onun bir üç katını falan gönderiyor, düşün. Ben size hemen video şey göstereyim. Beğeni de var, yorum da var, takipçi de var. Evet arkadaşlar, yorumda kendinizi seçiyorsunuz buradan. Ne olsun? Yorum, beğeni olsun, kalp olsun, emoji ne, hangisini istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Sen bu Arapça şey Farsça olduğu için anlamazsınız. Belki İngilizce yapıp anlarsınız. Ee, İngilizce zaten giriş kısmında giriş yaparken fake hesaplı direkt orada diyor İngilizce mi devam etmek istersin yoksa e, Farsça mı? Ben Farsça bildiğim için Farsça devam ettim. Eğer siz İngilizce biliyorsunuz, İngilizce, Farsça biliyorsunuz, Farsça devam edin. Evet arkadaşlar, doksan tane jeton kastık. Burada arkadaşlar blok yeme riski çok az. Öyle diyeyim size. Zaten buradan kendiniz artı iki bastığınızda yani elle yapmanız, yapmanız gerek yok. Direkt otomatik kendisi kasıyor. Çok güzel bir uygulama. Burada açıklama kısmında zaten bırakacağım. Ee, sizden sadece istediğim şey bu videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. bin abonede zaten daha önce önceki videomda söylemiştim. bin takipçi göndereceğim. Kimse yani görmedim yani, zaten üç yüz abonem vardı. üç yüz yani hala. Evet, abone olursanız çok sevinirim. Hemen Instagram'a geçelim, gösterelim size. Ee, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört yüz yirmi iki tane takipçim var. dört yüz, hayır, dört bin dört yüz yirmi iki.
Yani tam dört bin dört yüz yirmi iki. Hemen uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım yüz yedi tane jeton kasmışız arkadaşlar. Hemen bir takipçi kendimize gönderelim. Kanıtlı olsun diye. Şimdi inanmayan olur. Yok yapamadım olur. Arkadaşlar fake hesap fark etmez. İsmini istersen onu koy. Fark etmez. Redeem at, emoji koy. Fark etmez yani. Hemen bir burada yirmi otuz sekiz tane olur mu? Yok. Jeton az. Hemen bir bekleyelim. Bir çıkalım buradan geri. Jeton kassın kendisi. Bu arada arkadaşlar hesabınız açık olması lazım. Yani açtığınız fake hesap. Ondan sonra iki fotoğraf e, paylaşmanız gerekiyor. Bir de biyografi çok önemli. Zaten uygulamada girdiğinizde biyografi kendinize ekliyorsunuz. Hemen kendimize bir otuz bir tane ya da otuz tane olması lazım. yüz yirmi iki tane kasmış. yüz yirmi tane otuz tane takipçi hemen gönderelim. Kanıtlı olsun hemen. Bu arada videoyu like atarsanız çok sevinirim. Sonuna kadar dikkatli denerseniz anlarsınız zaten. Nasıl yani otuz otuz takipçi göndereceğim. Ben otuz tane gönderiyorum. Bana yetmiş yetmiş kendi uygulama veriyor. Evet arkadaşlar orada yazıyor. E, durum yani yükleniyor, yani gönderiliyor. E, takipçi ben istemişim. otuz tane istemişim. Daha sıfır tane gönderilmiş. Altında hediye var. Yani bu uygulama kendisi sana ekstradan kendisi gönderiyor. Evet arkadaşlar hemen yenilelim. Evet gelmeye başladı arkadaşlar. İlk takipçimiz geldi arkadaşlar. Bakalım bir iki dakika falan daha bekleyelim. Devamı da gelir. Ee, evet daha gelmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar. Video sonuna kadar dinlerseniz zaten anlarsınız nasıl yapacağımı, nasıl yaptığımı. Ee, hemen üç tane göndermiş. otuz tane, otuz tane istemişim. üç tane göndermiş. Hemen yeniliyorum. Hmm. Evet arkadaşlar yenileyim yeniden. Heh, gelmeye başladı arkadaşlar hepsi. Uygulama biraz yavaş olduğu için kendisi yani uygulama yavaş olduğu için hemen kendisi hediye gönderiyor yani. Daha iyi kullanın diye, yani daha fazla kullanın diye. Uygulama ekstradan kendisi hediye olarak gönderiyor. Ben hemen size beğeni göndereyim, yani beğeni kendi hesabımı, orijinal hesabımı. otuz tane falan göndermeyi düşünüyorum. otuz tane zaten altı yüz kaç tane vardır. Bir hemen gösterelim size. Jeton zaten buradan kasıyor kendisi. Evet arkadaşlar otuz tane istemiştik. dokuz tane takipçimiz gelmiş. Evet arkadaşlar ben otuz tane takipçi istedim. Bu bana yetmiş tane ya da yüz tane fazladan gönderiyor kendisi. Takipçiler hiçbiri gitmiyor arkadaşlar. Bunun da haberiniz olsun. Evet arkadaşlar altı gördüğünüz gibi gösterdim, hediye yazıyor. dokuz tane göndermiş. Şimdiye kadar otuz tane zaten istemiştik. Hemen bekleyelim. Biraz jeton da kalsın. Orada beğeni de gönderelim kendimize. Göre kanıtlı olsun. Şimdi bazıları diyecek ki yok göndermedi falan diye. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar gelmeye devam ediyor zaten.
Başka bir uygulama da var arkadaşlar. Zaten bu videoları zaten belki diğer eski bir önceki videomda beş yüz ya da altı yüz kişi izlemiş. Orada on like gelmiş. Bu videoya yüz like gelirse böyle on bin takipçi gönderebileceğiniz şey göstereceğim. Uygulama göstereceğim ya da hilesini de göstereceğim nasıl yapacağınızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bakalım kaç beğeni var. altı yüz otuz sekiz var. Hemen bunu açalım kaç beğeni olduğunu. Şimdi ben gizliyorum ara sıra. Gizliden çıkarttık. Evet arkadaşlar, bu. Bunu hemen çıkıyoruz. Ee, jeton zaten kendisi kasmış. Burada sınırsız jeton blok yemeden kasabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kendi hesabımıza girebilirim. Gireyim. Evet arkadaşlar, altı yüz yirmi sekiz, otuz sekiz pardon. Ben burada otuz yedi tane istiyorum. Bakayım yetmiyor. Biraz geri. Ha, tamam. Şimdi gönderelim. Evet diyoruz. Evet arkadaşlar, ben burada otuz beş tane e, beğeni istemişim. otuz tane şey takipçi. Şimdi göreceğiz. Bu bin olur belki böyle. Hepsi gönderiyor da bayağı. Evet arkadaşlar, beğeni de gelmeye başladı. Takipçi de zaten kendisi geliyor. Evet arkadaşlar, destek amaçlı, amacıyla videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz olursa bana yazıp hemen hallederim. Zaten bu videoya okullar başladığı için biraz geç attım. Yani daha önceden atmak şansım oldu. Ama işim çıktığı için atamadım. O yüzden kusura bakmayın. Hemen arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep geliyor hemen yavaş yavaş. Uygulama biraz yavaş. Başka bir uygulama da göstereceğim. yüz beğeni de diğer şey gelecek. Uygulama gelecek. O daha felaket, öyle diyeyim size. Direkt burada on beğeni de görebilirsin. on bin yani. Ben zaten kendim kasmayı düşünmüyorum fazla. Beğeniler de gelmeye başladı hemen hızlı. Çok hızlı beğeniler geliyor arkadaşlar. Kasmayı düşündüm bir ara. Okullar başladığı için kasmamaya başladı, şey düşündüm. Şimdi dersler de var. O yüzden vaktimi almaya alıyor bayağı. O yüzden bir bıraktım da belki düşünüp geri başlarım. on bin olup bırakırım yani on bin olup bırakırım. İşte böyle çok kolay bir uygulama zaten. Arapça, Farsçadır, ne değil. Farsça olabilir, evet Farsçadır. Evet arkadaşlar bakalım. Evet, direkt yüz tane beğeni. Biz otuz beş istemiştik, yüz tane gelmiş eksi fazladan. E kendisi gönderiyor uygulama zaten şey amaçıyla. Hediye diyor kendisi. Zaten orada onları gönderirken zaten uygulama kendisi kasıyor. Yani orada basmanıza gerek yok, otomatik kendisi basıyor. Çok güzel bir uygulama. Evet arkadaşlar bakalım. Evet, gelmeye devam ediyor zaten. Takipçi de gelmeye devam ediyor. Beğeni de. Zaten burayı kadar izleyen bana ne yazsın? Ee, bin beğeni ya da bir K hayırlı olsun yazsın. Ben ona hemen Instagram ismini de yazsın. Ben ona beğeni gö- göndereceğim. Ya da takipçi isterse takipçi göndereceğim. Buraya kadar izleyen yazsın işte bir K hayırlı olsun diye.
Ben ona göre anlayayım kim nereye kadar izlemiş. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, sekiz yüz oldu. Devam ediyoruz. Zaten bu bine falan geçer bence yani. Uygulama gönderiyor. Bir sonraki videoda çok güzel bir uygulama sizinle karşınızda olacağım arkadaşlar. Video biraz uzun olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani anlatmam gerekiyor çünkü bir önceki videoda zaten anlattım. Blok yiyorlar, gelip yazıyorlar yok abi göndermiyor işte. Arkadaşlar göstereyim mi hemen? otuz beş tane istemiştik. yüz on dört tane hediye olarak kendisi göndermiş. Evet arkadaşlar bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört bin dört yüz yirmi iki idi takipçimiz. Şimdi dört bin beş yüz oldu. Yani biz kaç tane baya bir fazladan gönderdi. Biz otuz, otuz tane istemiştik. yetmiş tane kendisi göndermiş. Yani geliyor zaten, devam ediyor böyle. Ee, bir bakalım. Evet arkadaşlar şuradan zaten e, beğeni, takipçi, yorum. Bir de onun altında sipariş verdiğin şeyleri gö- gösteriyor. Yani geliyor mu gelmiyor mu. Oradan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar geliyor zaten. dokuz yüz oldu bence o. Evet tam dokuz yüz oldu arkadaşlar. Bu altı yüz otuz sekiz miydi? kırk sekiz miydi? Öyle bir şeydi. Yani altı yüzden dört yüz tane bana bedavadan geldi. Yani öyle düşünün. Yani yüz doksan dört tane hediye olarak göndermiş. yetmiş tane takipçi bedava göndermiş bana. Yani hediye. Zaten jeton kasarken hmm, uygulama zaten değişik bir uygulama. Ben de bunu sevdim yani. Yani diğer uygulamada jeton kasıyorsun. Hediye göndermiyor. Bu hediye de gönderiyor ekseriden. Evet arkadaşlar ben bu biraz bırakayım da hepsi geldiğinde hemen bir başlayayım. Evet arkadaşlar bin oldu zaten. bin oldu yani biz altı yüzdü. bin, bin beş yüze kadar falan gider o beğeni. üç yüz on beş tane bize hediye göndermiş. yetmiş bir tane takipçi hediye göndermiş. Biz otuz otuz istemiştik. Pardon. otuz beş beğeni, otuz takipçi istemiştik. Ekseriden fazla olarak kendisi göndermiş. Zaten devam ediyor böyle göndermeye. Evet arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz diye, diyerek abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Zaten anlık bildirim gelirse zaten ilk siz görürsünüz videoyu. Hmm, yani buraya kadar izleyen, sonuna kadar izleyen bir K hayırlı olsun yazsın. Ben onu beğeni, takipçini istiyorsa gönderirim. üç yüz aboneyiz tam arkadaşlar. Bu videodan sonra inşallah dört yüz oluruz. Buraya kadar izleyen, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu like atarsanız çok sevinirim.
Ee, zaten uygulama linki açıklama kısmında. Evet arkadaşlar, burayı da göstereyim hemen. Burada arkadaşlar yani yedi bin jeton iki dolar oluyor. iki dolar da bir on beş T L'dir. on beş T L'ye bin beş yüz takipçi alabilirsiniz. Bunda videosu gelecek. Eğer videosunu istiyorsanız en yakın zamanda zaten gösteriyorum burada arkadaşlar. En altta iniyorsunuz zaten. yedi bin, altı bin, bin beş yüz, yani çok iyi bir on videosu yakında gelecek. Nasıl alacağınızı zaten yurt Türkiye olduğu için şey değişiyor yani alımı. O V P N'la falan onu ben hallederim size. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. yüz beğen, yüz like gelirse bir sonraki video gelir. Teşekkür ederim izlediğiniz için.